Uykular. Yazan Ertuğ Uçar. Seslendiren Müdrike Coşansu. Bu öykü yazarın Alef Yayın Evi'nden çıkan Rüya Arızaları kitabından alındı.
Lund kenti, görkemli Om Kanyonu'nun uçsuz bucaksız tuz çölüne açıldığı ağızda kuruluydu. Tapınak ve başkanlık binasıyla işaretlenmiş geniş meydanda birleşen ışınsal beş yol, çift cidarlı surlar üzerindeki beş kapıya çıkıyordu. Duvarlar arasına sıkışmış bu insanlar, refah ve zenginliklerini ne savaşlarda elde ettikleri ganimetlere borçluydular, ne de arazilerinin doğal zenginliklerine. Kanyondaki irili ufaklı kentler arasında en zengini olmalarının sebebi başkaydı. Tarihleri boyunca barıştan ve uzlaşmadan yana olan Lund halkı, mücevher işleyerek yüceltmişti minik uygarlığını. Şimdi dünya değişiyor, gençler surların dışına gitmek, tuz çölünün ötesini görmek istiyorlardı. Hiç bıkmadan yüzyıllardır biriktirdikleri bu zenginlik kente sığmaz olmuş, Lund için yeni bir yol çizmek, bir gelecek planlamak için büyük bir kalabalık o gün meydanda toplanmıştı. Saatler süren tartışmalardan bir karar çıkmadı. Herkes konuştu, birbirinin anlamlı anlamsız tüm önerilerini dinledi. Gençler açılım istedi, yaşlılar direndi. Çoğunluğu oluşturan kararsızlar, alışmadıkları bu durumdan bir an önce sıyrılıp mücevher tezgahlarının başına dönmeyi kuruyorlardı kafalarında. Hiçbir karar veremeden ayrıldılar meydandan. Kentin geleceğini düşünen birkaç sağduyulu insan kendi aralarında geceleri bir araya gelip tartışmayı kararlaştırdılar. Bu düzenli toplantılarda seyrek olarak üzerinde fikir birliğine varılan düşünceleri bazen daha büyük gruplara açtılar. En ufak bir direnç morallerinin bozulmasına, oluşturdukları fikirlere olan inançlarını yitirmelerine yetiyordu. Sonunda pes ettiler. Herkes atölyesine, başını kaldırmadan çalıştığı tezgahının başına döndü.
Lund halkı, tüm nüfusunun çocuk yaşlı demeden herkesin üzerinde anlaşacağı, hiçbir itirazın gelmeyeceği ortak, tek ve ideal bir fikir bulmalarının gerektiğini düşünüyor ama bunun gerçekleşeceğine dair hiçbir umut taşımıyordu. Bir gün Lund'un ileri gelenlerinden kent konseyinin en yaşlı üyesi aylık toplantıda damdan düşer gibi bir laf etti. Konsey salonunda kanyona bakan kapının tamiriyle ilgili sıkıcı bir rapor okunuyordu ki, "İstihareye yatalım," dedi aksakalını sıvazlayarak. Sonra teker teker tüm üyelere baktı. Bu iki kelimenin saatler süren toplantının yıpratıcı etkisini bıkkın üyelerin suratından bir çırpıda sildiğini gördü, kendinden emin bir şekilde devam etti. İstihareye yatalım. Tüm kent, hep birlikte, hiç eksiksiz. Bir saat sonra konseye kentin diğer ileri gelenleri de çağrılmış, başkanlık binasının Tuz Çölü'ne bakan terasında toplanmışlardı. Yaşlı üye, geçmişte büyük büyük dedeleri tarafından bir kez bu yöntemin kullanıldığını ve kenti kurtaran bir tarihi kararın bu şekilde alındığını anlattı. Yıldız uzmanı, istihareye yatmak için çok uygun bir yıl ve harika bir mevsim olduğunu gök cisimlerinin konumlarıyla açıkladı. Sırayla söz alan hukukçu, din görevlisi ve tüccarlar bu fikri benimsediklerini heyecanla ifade ettiler. Coşku giderek artıyordu. Tarihi bir anın eşiğindeydiler. Yaşlı üye, korkuluklara yaklaşıp sonsuza uzanıyormuş gibi görünen tuz çölünün ucundan batan güneşe baktı. Çöl, yumuşacık bir turuncuya boyalıydı. Gökyüzü, kentinin geleceği kadar parlaktı. Artık yaşlanmıştı. Kendisine güleç gözlerle bakan hemşerilerine karşı belki de son görevini yerine getirmiş, artık çok yaklaştığını hissettiği ölümünden hemen önce Lund'u güzel bir geleceğe taşıyacak fikirlerin temelini atmıştı.
Kent halkının hep birlikte istihareye yatması düşüncesini herkes heyecanla karşıladı. Konsey hemen ertesi gün çalışmalara başladı. Yıldız uzmanı ve din görevlisi en uygun geceyi belirleyecek, kentliler de o gece rahat bir uyku çekmek için önceki gece herkesin davetli olduğu bir şenlikte sabaha kadar eğlenip yorulacaklardı. Sonraki akşamda meydandaki tapınakta yapılacak ayine katılıp evlerine gidecek ve uyuyacaklardı. Bir nevi toplu vahiydi bekledikleri. Lund kenti gözlerini kendi geleceğine açacaktı o sabah. Tüm kentliler aynı hislerle gerinerek kalkacaktı yataklarından ve konseyin yaşlı üyesi de gördükleri ortak rüyayı Agora'da halka yorumlayacaktı. Şenlikler çok güzel geçti. Ertesi gün yorgun uyanan halk tüm günü heyecanla geçirdi. Akşamki ayine en güzel kıyafetlerini giyip geldiler. İlkbaharla birlikte ağaçlar tomurcuklanmış, ayin tapınağın önündeki meydanda yazın habercisi bir ikindi rüzgarı altında başlamıştı. Etrafta halkın mırıltısına karışan çiçek kokuları dolaşıyordu. Evlerine parlak yıldızları seçilmez kılan yumuşak bir ay ışığı eşliğinde dönen insanlar, başlarını yastığa koydukları gibi tatlı mı tatlı bir uykunun kucağında buldular kendilerini. Kimse saat kulesinin gongunun gece yarısını çaldığını duymadı. Surların dışında bekleşen gruplar için gong ilk işaretti. Kanyonun diplerine serpilmiş küçük kasabalar asırlardır Lund kentine hasetle bakarlardı. Güneşin bile zar zor girebildiği loş ve pis sokaklarında kadınlar birbirlerine değerli taşlarla süslü Lund caddelerinden bahsederler. Sürülerini kanyonun üstlerinde otlatan çobanlar, surların ardında parlayan altın kubbelerden dem vururlardı. Tüm kentin istihareye yatacağı bilgisini ağzında bakla ıslanmayan tüccarlardan öğrenen kasabalar, çok kısa sürede örgütlendiler. En usta yan kesicilerin yönettiği bir hırsızlar grubunu şenlikten bir gece sonra surların dibine yolladılar. Asırlardır bekledikleri o an gelmişti işte. Lund rüyaya yatmış mışıl mışıl uyurken, kanyondaki diğer kasabalar cin gibi uyanıktı. Uyuyanların yavaşlamış kalp atışlarına karşın, şehirde fink atmaya hazırlanan gölgeler heyecandan yerlerinde duramıyorlardı.
Kulenin gongu gece yarısını çaldığında, beş kapının da dibinde bekleşen en çevik, en minik cüsseli hırsızlar surlara tırmandı ve uyanık kimse olup olmadığını kontrol etmek için içeri sızdı. Horlayanlar, sayıklayanlar, uyur gezerler ve diş gıcırdatanlar arasında dolaşıp tek bir uyanık Lundlu olmadığını surun dışına bildirdiler. Bir sonraki gongda içeri giren grup, en ünlü çilingirler ve şifre çözücülerden oluşuyordu. Başkanlık binasının altındaki hazine dairesine yöneldiler. İki saat sonra sıra sıra kapılar bir bir açıldığında, yeni gelen hırsızların da eklenmesiyle oluşan insan zinciri çoktan hazine dairesini kanyon kapısına sessizce bağlamıştı bile. Tan yeri ağarmadan Lund halkının asırlardır doldurduğu hazine dairesi, keselerin, külçelerin, mücevherlerin ve değerli eşyaların elden ele geçirilmesiyle surların dışına çıkarılmıştı. Saat altıyı çalarken son hırsızlar da surlara asılmış yağlı iplerden kayarak inip ipleri aşağı çektiler. Aynı gongla Lund halkı merakla beklediği geleceğine uyandı. Çocuklar neşeyle anne babalarına koştular. Sevgililer öpüştü. Kuşlar bildikleri en güzel bahar melodilerini şakıdılar pencerelerde. Herkesin yeni güne umutla açtığı gözleri birkaç saat sonra konseyin yaşlı üyesinin öldüğü haberiyle ıslanacaktı. Rüyasında herkes uykudayken kentin soyulduğunu görmüş, yorgun kalbi buna dayanamamıştı. Tam takır hazine dairesinden habersiz diğer konsey üyeleri ise, yaşlı üyenin açık gözleri ve çarpık ağzının asılı olduğu yüzündeki afallamış ifadeyi, rüyasında tarifi imkansız bir mutlulukla karşılaşmış olmasına yordular.
Ertuğ Uçar'ın Uykular öyküsünü Müdrike Coşansu seslendirdi.